Gördüğüm kadarıyla birçok insan modern oyunların eski oyunlar kadar güzel yazılmış hikayelere, ikonik karakterlere sahip olmadığını düşünüyor ve bundan rahatsızlık duyuyor. Bunun sorumlusu olarak da insanlar kendilerine woke kültürü adlı bir kavramı belirlemiş durumda. Bu kültürün oyunları öldürüp öldürmediğini konuşmadan önce neyi konuştuğumuzu bir öğrenmemiz lazım. Çünkü sosyal medyada gördüğüm kadarıyla insanlar S J W, woke gibi kavramları olur olmadık yerlerde kullanıyorlar ve ortaya saçma sapan cümleler çıkıyor. Yani oyunlarda gördüğümüz her farklı millete, her farklı cinsel yönelime aha woke bir oyun bu diye saldırmanın hiçbir anlamı yok. Bir on on beş yıl kadar önceye dönelim. Social Justice Warrior ibaresi bundan yıllar önce cinsiyetçilik, ırkçılık gibi konularda tırnak içinde söylüyorum gereğinden fazla hassasiyet gösterdiği düşünülen insanlara dalga geçmek amacıyla yakıştırılan bir ifadeydi. Social Justice Warrior dediğimiz insanlar cinsiyetçilik ve ırkçılık gibi sosyal adalete dair problemleri çözmek adına aktivist bir tavır takınan, kendilerini progresif yani ilerici olarak tanımlayan insanlar. Bu ifadeyi onlara yakıştıran insanlar da bu kitlenin aslında bir duyarlılık göstermediğini, yalnızca rol kestiğini ve bu şekilde toplumda öne çıkmayı amaçladığını düşünen insanlar. Yani bu yönleriyle dalga geçiyorlar Social Justice Warrior'ların. Keza woke sıfatı da ırksal veya sosyal adalete dair konuların farkında olan ve aktif olarak bu konulara dikkat çeken kişi olarak tanımlanıyor. En temelde ırkçılığın, cinsiyetçiliğin tüm dünya toplumlarında var olan problemler oldukları aşikar. Woke veya S J W olarak tanımladığımız insanların da bu konular hakkında farkındalık yaratmak isteyen, aktif olarak mücadele etmeye çalışan insanlar olduğunu düşündüğümüzde ya kardeşim bu insanlar kimi neden rahatsız ediyor diye düşünebilirsiniz elbette. Bu yüzden bir de karşı mahallenin derdini dinleyelim. Gördüğüm kadarıyla oyuncuların büyük bir çoğunluğu kabaca iki bin onlu yıllardan beri woke kültürünün oyun firmalarında fazla etkili olduğunu ve oyunların özellikle hikaye ve anlatı kısımlarını olumsuz etkilediğini düşünüyor. Nasıl olumsuz etkiliyor derseniz karakterlerin bilinçli olarak çirkinleştirilmesi, oyunlardaki maskülen temaların azaltılması, mesaj kaygısı içeren oyun senaryoları gibi etmenleri sıralıyorlar. Peki son zamanlarda oyunların bu konulara olan yaklaşımında bir değişim var mı? Evet, kesinlikle var. Örneğin iki binli yıllara baktığımızda çok satan oyunların ana karakterlerini veya oynanabilir karakterlerini sıraladığımızda çoğunlukla oyunların sadece erkek ana karakterle oynanabilen oyunlar olduğunu görüyoruz. Yakın dönemde çok satan oyunlarda ise çoğunluğu cinsiyeti seçilebilir kadın veya non-binary karakterler oluşturuyor. Ama ağırlıklı olarak yine erkek karakter seçebiliyoruz bu oyunlarda. Bu oyunların daha fazla olduğunu görüyoruz. Benim gördüğüm kadarıyla bu tartışmaları doğru dürüst araştırmayan, sağdan soldan duyan insanlar çoğunlukla işin bu kısmında takılı kalıyor. Ya işte bu oyunda da mı kadın karakter var, burada da mı eşcinsel var falan gibi saçma sapan eleştiriler yapıyor. Ya arkadaşlar açık söyleyeyim, bu konuların bu kadar sığ tartışılması bana çok aptalca geliyor. Ve aslında tepki gösterdiğiniz, oyunları öldürdüğünü düşündüğünüz, benim de çok fazla haz etmediğim insanların ekmeğine yağ sürüyor. Önce şunu bir netlememiz lazım. Bir oyunu bir karakterin ten rengi, milleti, cinsel yönelimi tek başına kötü yapamaz. Bu mümkün değil.
Ya en basit örnek olarak Baldur's Gate üç çok iyi bir oyun değil mi? Oyunda ayıyla elf bile ilişkiye giriyor. Ayıla bayıla oynuyorsun ama X bir oyunda eşcinsel bir karakter gördüğünde köpürüyorsan burada sorun sende. Ya önce şunu fark etmen lazım. Demek ki oyun iyi olduktan sonra ana karakterin cinsiyetidir, odur budur seni çok da ilgilendirmiyor. Ama bunu iki taraflı bir eleştiri olarak da kabul edebiliriz. Yani bir de öbür tarafa bakalım. Siz bu tartışmaların okumuş etmiş tarafı olarak karşınızdaki insan kim olursa olsun, ne düşünürse düşünsün onun ırkçı veya cinsiyetçi olduğu ön kabulüyle yaklaşıyorsunuz. Bu da inanılmaz bir düşmanlık ortaya çıkarıyor. Yani sırf Ellie'nin lezbiyen olması tepki aldı diye ben oyunun sonunu eleştirdiğimde cinsiyetçi oluyorsam ben neden senin yanında yer alayım? Ya kusura bakmayın ama ucundan kıyısından entelektüel olduğunu iddia eden, okumuş etmiş insanların hayata bu kadar siyah ve beyaz olarak bakması çok çocuksu duruyor. Neyse, ne demiştik? Bu kavramların bir özüne inmemiz lazım. Ne konuşuyoruz, neden bahsediyoruz? Önce bir onu bilmemiz lazım ki sorunu tespit edebilelim. O yüzden oyunları da bir kenara bırakıyorum. Bakalım ortadaki temel problem neymiş? Şimdi sosyal adalet ve eşit temsiliyet konusu uzun zamandır insanların üzerine konuştuğu, düşündüğü, politika ürettiği bir konu. Ve üretilen bu politikaların ciddi oranda bir haklılık payı var. Yani argümantatif olarak yanlışlayabileceğiniz şeyler değiller bunlar. Çok temel bir özet geçersek bu arkadaşlar diyor ki ortada bir sosyal adalet hiyerarşisi var ve bu hiyerarşinin en tepesinde beyaz heteroseksüel erkekler yer alıyor. En kolay hayatı yaşayan grup beyaz heteroseksüel erkekler. Doğru mu derseniz bence bu kısmı doğru. Yani ülkemizde şu an iki bin yirmili yıllarda bile sırf kadın olduğu için okul okuyamayan, şiddet gören, ne bileyim baskıya maruz kalan bir dünya insan var. Peki woke teori dediğimiz şey bunu nasıl çözeceğini iddia ediyor. Bunun da hızlıca bir özetini geçelim. Fırsat eşitliği tamamen sağlanana kadar bu insanlara, yani sosyal adalet hiyerarşisinde aşağıda bulunan insanlara bir pozitif ayrımcılık uygulayacağız. Çünkü eşit yarışmadıkları bir yarışmanın sonucunda geri düşmeleri onların suçu değil. Sonuçta biz onları eşitleyeceğiz. Bazı işlere yalnızca onları alacağız. Özel kotalar getireceğiz. Mümkün olan her yerde bu insanlara eşit temsil hakkı vereceğiz. Neyse, o işin farklı bir yönü, farklı bir tartışma konusu. Yavaştan oyunlara dönmeye başlarsak zaten bu eleştiriler bildiğiniz gibi çoğunlukla batılı stüdyolara atfedilen eleştiriler. Amerika'daki demokratlar ezici bir çoğunlukla woke teoriye daha pozitif yaklaşan, daha ılımlı kişiler ve seçim sonuçlarının demografik analizlerine bakarsanız çoğunlukla akademik çevrelerin, eğlence sektörünün merkezlerinin demokrat ağırlıklı olduğunu görebilirsiniz. Yönetmenler, oyuncular, yazarlar çoğunlukla Demokrat Parti'ye oy veren insanlar. Keza bu sektörlere yatırım yapan, büyük fonlar yöneten şirketler de çoğunlukla Demokrat Parti'ye daha yakın şirketler. Ama bu milyar dolarlık fonları yöneten insanların derdi tabii ki sosyal adalet değil. Onlar için işin farklı bir boyutu var. Onlar için daha fazla kültürün temsil edilmesi daha geniş bir pazar demek. Yani her zaman olduğu gibi sermaye buradaki hak arayışını, sosyal adalet arayışını da pazarlanabilir bir malzemeye dönüştürmüş durumda. Eğlence sektörünün diğer dalları gibi oyunlarda tabii ki yatırımcıların istekleri yönünde şekillenen şeyler. E artık oyunlar da çok büyüdü. Oyunların geliştirme maliyetleri de buna doğru orantılı olarak arttı ve yatırımcılar oyun şirketleri için artık gitgide daha kritik olmaya başladı. Eğer büyük bütçeli bir oyun geliştiriyorsanız yatırımcınızı kesinlikle memnun etmeniz lazım. Memnun edeceksin ki şirketine para akmaya devam edecek. Ve yatırımcılar için Amerikan siyasetinde de çokça yer bulan bu konular oldukça kıymetli.
Günümüzde birçok oyun firması yatırımcılardan destek alabilmek adına da olsa D E I diye kısalttığımız çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık konularına dikkat ederek hikayeler yazmak zorundalar. Şirketler D E I konusunda onlara danışmanlık veren, oyunların hikayelerini değerlendiren, sakıncalı görülen kısımların düzeltilmesini öneren danışmanlık şirketleriyle çalışıyor. Eğer böyle bir danışma şirketiyle çalışmıyorlarsa bile kendi içlerinde bu konularla ilgilenen, bu konulara kafa yoran departmanları var. Hani geçen yıl draması patlayan bir Sweet Baby Incorporated vardı. İşte bu da o danışma şirketlerinden biri. Yani sen ne yapıyorsun? Alıyorsun oyununu Sweet Baby Incorporated'e götürüyorsun. Diyorsun ki kardeşim benim oyunum ne kadar eşitlikçi, ne kadar kapsayıcı, bunu değerlendir, bana buna uygun öneriler sun. Burada Sweet Baby'yi suçlamak bence çok anlamlı değil. Çünkü o adamların yaptığı şey tamamen bir ihtiyaca yönelik bir hizmet vermek. Sweet Baby sektördeki bir açığı görmüş. Yatırımcılarla firmalar arasında bu köprü görevini görecek bir şirkete ihtiyaç var. Biz de buraya girersek güzel paralar kazanırız diye düşünmüş. Böyle bir danışmanlık şirketi kurmuşlar. Evet, yani şunun farkındayım. Hoşunuza gitmeyen bazı şeylerin sorumlusu gerçekten de Sweet Baby Incorporated. Ama onlar olmasaydı bir başkası gelip yine aynı hizmeti aynı şekilde aynı oyun firmalarına verecekti ve yine aynı oyunları oynayacaktınız. Yani burada problemden fayda sağlayan X kişiye, Y kişiye kızmaktan ziyade problemin kökünde ne var, bu nasıl çözülebilir ona bakmak lazım. Gerçekten de sorun tutkudan ziyade para ekseninde geliştirilen oyunlar. Ya bu mecburi de bir şey aynı zamanda. Yani bir piyasada herkes büyüyorsa siz de büyümelisiniz. Eğer onlar kadar hızlı büyümüyorsanız küçülmüş sayılırsınız. Yatırımcılardan para alabilmek gerçekten çok kıymetli bu yüzden oyun firmaları için ve bu atmosferde geliştirilen oyunlar tabii ki eskisi kadar keskin şeylerden bahsedemiyorlar. Yani eğer bahsediyorlarsa bile oyunun hikayesinin yazım aşamasının bir kısmında bunlar törpüleniyor, yavaş yavaş yumuşatılıyor ve sonuç olarak suya sabuna dokunmayan sıradan senaryolar ortaya çıkıyor. Diyaloglar bile tekrar tekrar cilalanıyor, karakterler, karakterlerin milletleri, cinsel yönelimleri hepsi böyle hesaplı kitaplı matematik gibi. Dolayısıyla herhangi bir sosyal grubu en ufak şekilde incitme ihtimali olan bir sözcük bile kimi zaman oyunlarda filtreleniyor. Bakın bundan yıllar önce Amerikan oyun basınında Resident Evil beşe inanılmaz bir linç vardı. Oyundaki zombiler neden siyahi diye. Oyun Afrika'da geçiyordu. Hani yatırımcılara hoş görünmenin dışında işin bir de aynı yatırımcılar tarafından fonlanan oyun basınına da hoş görünme kısmı var. Birinden kurtulsan diğerinden kurtulamıyorsun. Bu yüzden de günümüzde son derece sığ bir hikaye anlatıcılığı görüyoruz oyunlarda. Hepsi benzer şekillerde yazılıyor, benzer hassasiyetler için benzer şeylere dikkat çekiyorlar ve bunları benzer şekillerde bize aktarıyorlar. Bu yüzden de hepsinde o aynı sığlığı, bayağılığı görüyoruz. Sizi bilmiyorum ama ben farklı oyunlarda sanki aynı karakteri tekrar tekrar görüyormuş gibi hissediyorum. Mesela böyle kalıp tipleri ortadan kaldıracaktık lafta ama artık yeni kalıplarımız, yeni stereotiplerimiz var. Mesela beyaz ve sarışın çocuk çoğu zaman hödük ve mal biri olarak resmediliyor.
Eğer ortada bir arkadaş grubu varsa mutlaka birkaç azınlıktan oluşuyor. Ve bunlar kendi aralarında sürekli hey biz ne kadar havalıyız tarzında konuşmalar yapıyor. Ya gerçekten çekilir gibi değil bazen. Hikayenin bir yerinde dostluğun, kardeşliğin ne kadar önemli olduğu vurgulanıyor. Diyalogların içerisinde böyle geliştiricilerin kör göze parmak sokar gibi yaptığı kapitalizm eleştirileri var. Ya hepsi de böyle sanki bir liselinin ağzından çıkmış gibi. Ya kardeşim sen X şirkette çalışan bir oyun geliştiricisin. Sen sosyolog musun? Sen Cemil Meriç misin? Böyle sürekli saçma sapan bir Amerikan Z kuşağı mizahına maruz kalıyoruz. En düz şeyler bile Levent Kırca ayarında politik şakalarla sürekli uzatılıyor. Yani X yerden Y yere git diyen karakter bile araya politik bir şaka sıkıştırıyor. Komik de değil maalesef. Yani bunlar artık böyle bir kalıba dönüştü benim gözümde. Yani insanların aklıyla alay etmeyelim. Çoğu kişinin rahatsız olduğu şeyler aslında bunlar. üç beş tane böyle densiz adam çıkıp yok bu oyunun ana karakteri neden kadın, yok şuraya da eşcinsel koymuşlar falan diyor diye tüm bu özensizliği biz hoş görmek zorunda değiliz. Ya en basitinden şu saç tıraşını günlük hayatınızda kimde görüyorsunuz? Ben her oyunda mutlaka bu saça sahip iki karakter görüyorum ya. Ha bir de artık böyle kötü karakterler bile kötü gibi hissettirmiyor bana. Sanki böyle bir ortaokul kötüsüymüş gibi. Bu saydıklarımın hepsini bir yere kadar çekebiliyorum, katlanabiliyorum. Benim için problem değil. Eğer oyun iyiyse oynamaya çalışıyorum, sevmeye çalışıyorum. Ama sosyoloji veya politika konusunda en fazla iyi bir Anadolu liseli kadar bilgiye sahip bir oyun geliştiricisi gelip kendi politik fikirlerini bana böyle kaşıkla yedirmeye çalışınca ister istemez soğuyorum. Bu benim için Diriliş Ertuğrul'un Amerikan Sosyal Demokrat versiyonunu izlemek gibi bir şey ki ben Diriliş Ertuğrul'u izlemem. Bence işin bokunun çıktığı yer tam olarak burası. İnsanları soğutan şey tam olarak bu. Oyuncuya, okura, izleyiciye sürekli bir aptal muamelesi yapılıyor. Yani sürekli sanki oyun geliştiricinin beni eğitmek gibi bir vasfı ve görevi varmış gibi davranılıyor. Yani hepimizin politik fikirleri var. Hepimiz düşünüyoruz, ediyoruz. Hasbelkader biri bu fikrini belirtebilecek bir alan buldu diye bana sürekli bunu dayatmak zorunda mı ya? Ya bir de şu laf var. Tüm oyunlar politiktir. Ya Captain Toad'un neresi politik? Kirby politik mi mesela? Veya Pokemon politik bir oyun mu? Hayvanlar üzerine kurulan tahakkümü falan mı konuşacağız Pokemon konuşurken? Amerika'da iki tane partinin kendine itelediği fikirler dışında en ufak politik fikri olmayan, gün içinde politika dışında hiçbir şey konuşamayan insanlar aksini hiç düşünemiyor olabilir ama ben Amerikan değilim. Ve benim için oyunlar politik olmak zorunda da değil. Zaten benim politikamdan bahsetmiyor. Ha, eğer politik oluyorsa da en azından bunu çok kaliteli bir şekilde yapabilir. İlla bir Disney masalı izletmek durumunda değil bana. Mesela çok sevdiğim bir diziden bir örnek vereyim size. Herkesin böyle bir konfor dizisi vardır yani böyle ara sıra açıp izlediği. Benimki de The Mentalist. Mentalist'in çok basit bir yapısı var. Her bölümde böyle farklı bir cinayet çözer ekibimiz. Onu oturursun çerez niyetine açar izlersin. İzlediğim bir bölümde maktul eşcinsel bir gençti ve bu cinayeti araştırırlarken kendisine hem babası tarafından hem iş arkadaşları tarafından yapılan bazı kötülükleri gördük. Aynı zamanda bu cinayet drag queenlerin sahne aldığı bir kabarenin arka sokağında işlenmişti. Yani ortada bir cinayet soruşturması olduğu için bu insanlar da sürekli sorguya alınıyordu, bir şeyler danışılıyordu vesaire. Sonuç olarak tüm bu karakterlerin hepsinin neler çektiğine, insanlar tarafından nasıl kötü muamelelere maruz bırakıldıklarına şahit olduk ve benim şimdiye kadar izlediğim En etkileyici The Mentalist bölümüydü. Yani bölüm bittiğinde şöyle vay be ben ne izledim dedim. Olay kurgusu çok iyi yazılmıştı. Sonunda böyle bir çifte plot twist vardı ve ister istemez insanı bir ters köşeye yatırıyordu. Ve en önemlisi bahsettiği azınlıkların problemlerini gerçekten önemseyen insanlar tarafından yazıldığı çok belli oluyordu. Günümüzde birçok oyunda gördüğümüz cilalı ve sığ diyaloglar yoktu. Gayet filtresiz, kimi zaman çok sevdiğimiz ana karakterlerin bile cinsiyetçi tavırlarını gördüğümüz, onların ne kadar hödük insanlar olduğuna şahit olduğumuz filtresiz, tertemiz diyaloglar yazılmıştı. Ve bence bu bölümü izleyen herkes politik görüşünden bağımsız olarak söylüyorum bir şeyler hisseder. Yani böyle inanılmaz bir önyargıyla başına oturmadığın sürece bu bölümü izlediğinde içinde bir şeyler kıpırdar insanın. Keza benzer konulara eğilen bir dünya iyi yazılmış film var, bir dünya iyi yazılmış dizi var. Benzeri bir sürü örnek sayabiliriz. Ha keza politik fikirlerini oyunların içerisine çok iyi yedirebilen yazarlar da var. Hakikaten sağlam kapitalizm eleştirileri yapan, sosyal sorunların, ayrımcılığın tam ortasına parmak basabilen başarılı oyunlar var. Ama bu oyunlar da artık eskide kaldı çünkü artık bu cilalı Z kuşağı dilini kullanmayan oyunları da sevmiyor bu kitle. Ya çoğu kişi sevmez etmez ama ben Neil Druckmann'ın gözünü seveyim ya. Evet, adamın belli başlı politik fikirleri var, bu oyunlarına da yansıyor ama adam en azından iyi oyunlar yazıyor kardeşim. Gerçekten insana bir şeyler hissettirebilen hikayeler yazıyor. Evet, mesaj veriyor ama en azından Neil Druckmann zeki bir adam ve zekice mesajlar veriyor. Sana they yerine she dedim, özür dilerim, yatıp bir şınav çekeceğim falan gibi saçma sapan diyaloglar yazmıyor adam. Ki yazanların da bence pratikte kimseye bir faydası yok. Karşı tarafta gerçekten ırkçı olan, gerçekten cinsiyetçi olan ufak bir azınlık var diye progresif insanların yaptığı her işi olumlamak zorunda hissetmemize gerek yok. Yani insanların yaptıkları işlerde biraz samimi olması lazım, biraz hissederek yazması lazım, biraz gerçek sorunlardan bahsetmesi lazım. Böyle hesaplı kitaplı şekilde yapılan şeyler eğreti duruyor. Hadi şuraya da bir azınlık koyayım, hadi şu karakter siyahi olsun falan. Yani bilerek yapıyorsunuz ve çok belli kardeşim. Bir siyahi için beyaz adamın yerine geçmek nasıl bir ödül olabilir? Bu bana hiç makul gelmiyor, mantıklı gelmiyor. Sen o siyahi adamın hikayesini anlat bana artık. Yani twelve Years a Slave yaz bana bir tane ama yazmıyorsun. Ha ama bunun da sebebi şu, kendini woke karşıtı olarak tanımlayan arkadaşlar genelde çok sağlam argüman kurabilen arkadaşlar değil. Bu konuları fazla okuyup etmiyorlar. Ne yapıyorlar? Bir yerde bir kadın görüyorlar. Aha woke bu oyun falan diye sallamaya başlıyorlar. Karşı tarafta oturduğu yerden tartışma kazanıyor. Haklı olsa bile hiç konuşmayan ciddi bir kesimde lüzumsuz bir antipati yaratıyor. Halbuki bahsedilen konular gayet doğru konular, temeli gayet doğru olan argümanlar var. Ama yapılma biçimi gördüğüm kadarıyla toplumda inanılmaz bir antipati yaratıyor. Ve bir tartışmadan haklı çıkıyor olabilirsin ama ortada bir ikiyüzlülük varsa toplum bunu bir şekilde hissedebiliyor. Mesela Yüzüklerin Efendisi örneği beni çok rahatsız etmişti. Hani şu yeni dizideki siyahi kast konuları falan vardı ya, işte Tolkien elfleri beyaz olarak anlatmış. Pale white olarak tanımlamış. Yani böyle ruh gibi beyaz olarak tanımlamış. Geliyor buna iki bin yirmi üç yılından bakan biri diyor ki Tolkien ırkçı bir adamdı.
Biz artık iki bin yirmi üç yılında onun eserlerini onun ırkçı fikirlerine göre uyarlamak zorunda değiliz. Yeri gelecek onun beyaz olarak tanımladığı bir gruba bir azınlık koyacağız. Tamam kardeşim, koyabilirsin ama ya Tolkien eğer ırkçıysa sen neden ırkçı bir adamın eserini kalkıp da diziye uyarlıyorsun? Cancel'la gitsin bu adam, hani o tarafın tabirleriyle konuşuyorum. At çöpe gitsin abi Tolkien'i, sen kendi fantastik evrenlerini yarat, neden yaratmıyorsun? Çünkü o tarafın parası tatlı geliyor. Yüzüklerin Efendisi markasını sağabiliyorsun böyle inek gibi. Yani hem ırkçı diyelim hem dizisini yapalım, artık devir böyle. Gerçekten de insanların bence konuştukları konularda biraz samimi olması lazım. Mesela İkinci Dünya Savaşı'nın en kanlı cepheleri Avrupa'daydı ve savaşanların da neredeyse tamamı batılı veya Rus erkeklerdi. Bu yüzden mümkünse batılı veya Rus bir erkeğin ana karakteri olduğu bir İkinci Dünya Savaşı oyunu beni daha çok havaya sokuyor. Oyunun bir kurgu olduğunun farkındayım. İlla birebir tarihsel gerçeklik anlatmak zorunda değil. Bunun da farkındayım. Batılı değilim, Rus da değilim ama maalesef durum bu. Yani bu olduğunda daha fazla moda sokuyor insanları bu oyunlar. Bu da bir gerçek yani, bunu reddedemeyiz. Veya fantastik bir evrende geçen bir oyunda karakterlerin birbirine hey sana dei yerine she dediğim için özür dilerim, şimdi şınav çekeceğim gibi garip şeyler söylemesi bizim içimizi bayıyor. Yani bunu açık açık konuşalım. Hepimiz bunu gördüğümüzde ya ne anlatıyorsun sen dedik. Kötü karakterlerin tamamen karikatürize olduğu, doğru dürüst kötülük bile yapmadıkları ve kötü gibi hissettirmedikleri Disney masallarını oynamak hepimizi artık çok sıkıyor. Ha, en güldüğüm konu da işte bilerek kadınları çirkin yapıyorlar falan konusu. Tamam, olabilir. Mesela Aloy'un ikinci oyundaki modellemesini ben de beğenmemiştim. Yani hani kötü modellemişler işte, anladın mı? Yani niye bilerek çirkinleştirsinler? Ama şuna ben de katılıyorum. Ben de çeyreği kadar yakışıklı olmadığım böyle karizmatik karakterleri falan yönetmeyi daha çok seviyorum oyunlarda. Yani kadın, erkek, queer falan hiç fark etmiyor. Ben oyunda yönettiğim karakter havalı olduğunda daha mutlu oluyorum. Neyse, bir sürü şey anlattım. Bir yerden sonra artık içimi de dökmeye başladım ama eğer tüm bunların sorumlusunun woke kültürü olduğunu düşünüyorsanız woke kültürü oyunları öldürüyor deyip kendinizce işin içinden çıkabilirsiniz. Ama problem tabii ki sadece woke kültürü değil. Yani siz sosyal medyada on sene tartışın, gerekirse on sene boyunca bütün tartışmalarda haklı çıkın. Bu düzen değişmeyecek çünkü bu düzen paranın düzeni. Sorun her zamanki gibi yine en tepede. Yani yüzyıllar boyunca insanları sömüren, ayrıştıran, kölelikten katliamlara kadar birçok suçu işleyen bir milletin günah çıkarma seansını dünyaca izliyoruz. Bu başka bir konu artık ama ayrımcılığı bile pazarlanabilir bir hale getirmişler ve insanlar konuşuyor, tartışıyor, reyting getiriyor. Ama gerçekten ayrımcılığa uğrayan insanların hiçbir sorununa gerçek bir çözüm sunulmuyor. Ben böyle hissediyorum, bilmiyorum. Sanki her şeyin çok ideal olduğu, arkadaş gruplarının beş farklı milletten oluştuğu dünyaların hikayelerini oynuyoruz. Bu dünyalar çok ideal dünyalar ve ırkçılığın, cinsiyetçiliğin gerçekten insanlara neler yaşattığını hiçbirinde göremiyoruz. Hepsinde muhteşem dünyalar yaratmışlar. Kimse suya sabuna dokunmuyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bana sorarsanız Yüzüklerin Efendisi'ndeki bir elf değil, bütün elfler siyahi olsun.
Bir twelve Years a Slave etkisi veremez bana. Veya oyunlardan örnek verelim. Bir oyuna bir tane değil on tane Orta Doğulu karakter koyun. O Spec Ops The Line'daki sülfür bombası sahnesi kadar etkileyici bir şey yaratamıyorsun. Biz bir şeyleri olağanca gerçekliğiyle gösteren hikayeler yerine her şeyin ideal olduğu, doğru olduğu yalan dünyaları deneyimliyoruz artık. Bu da evet görünürde belli gruplara daha geniş bir temsiliyet sağlıyor olabilir. Oyunları daha çeşitli, daha kapsayıcı bir hale getiriyor olabilir ama arka planda kültür seviyesi çok da yüksek olmayan yığınların tepkisini ve antipatisini topluyor. Bu yüzden de asıl sorunu beslemeye, harlamaya devam ediyor. Bu yüzden de kendini woke veya progresif olarak tanımlayan veya woke karşıtı olarak tanımlayan iki tarafın da önce içinde bulundukları tartışmayı kimin yarattığına ve kimin beslediğine bakması lazım. Eğer günümüzde sizin tartıştığınız bu konuları yine o kişiler, o yatırımcılar geçmişte beslemişse buradan ne sosyal adalet çıkar ne de uzlaşılacak herhangi bir nokta çıkar. Her çinko karbon vatandaş gibi biz de sosyal medyada tartışır tartışır dururuz. Evet, gelelim başlıktaki soruya. S J W kültürü veya woke kültürü oyunları öldürüyor mu? Hayır, öldürmüyor çünkü oyunların öldüğü falan yok. Pazar durmadan büyümeye devam ediyor. Oyunlar kolay kolay ölmez. Ama sırf gerçekten ırkçı ve cinsiyetçi olan bir grupla aynı şeyden rahatsız olmayalım diye tepki göstermediğimiz, neyse abi bunlar bizdendir susalım dediğimiz bir takım paragöz oyun geliştiricileri günümüzde bazı oyunları daha kötü hale getiriyor olabilir. Ben Baturhan, bu videoda içimden geçenleri size anlatmaya çalıştım. Eğer bu tarz videoları izlemeye devam etmek istiyorsanız kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.